Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Slap Battles oynuyoruz ve yanımda ekip var. Ekipten Talha ve İsmail var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bugün Slap Battles oynayacağız ve Slap Battles'ta arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşı geldi ve yılbaşına özel yeni 3 tane eldiven alabiliyorsunuz.
Hoş bulduk.
Bunlar eldiven yani yanlış çevrilmiş. Mitten bunun ismi. Mitten. Mitten eldiveni.
Aa,
<clears throat> Mitten, diğeri Snowball yani kar topu ve diğeri de yeni gelen Noel Baba eldiveni. Şimdi gençler bunları nasıl alırsınız hepinize söyleyeceğim. Şimdi ilk olarak <clears throat> Mitten eldiveni ile başlayalım.
Ya dur ya.
Arkadaşlar Mitten eldiveni şöyle alınıyor. Şimdi bende var bu tabii ki de.
sağda hediye var baksana.
Evet, Mitten eldiveni gösteriyorum.
Tamam tamam orada gelin araya.
Evet, çok güzel zaman durdu. Ya kardeşim zamanı niye durduruyorsun?
Gösteri yapıyoruz. Hayır vurma. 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 Vurma.
Oh iyi oldu.
Şimdi biraz sessiz olun. Şimdi gençler mitten eldiveni nasıl alacaksınız? Bir arkadaşınız gelecek ya da herhangi bir kişi işte. Elinde mitten eldiveni olacak ve her böyle hediye attığında gördüğünüz gibi hediye düşüyor. Bakın mesela yeşil bir tik var.
Ya bir şey diyeceğim.
Bu yeşil tik hediyelerinin içinde bir ihtimalle eldiven yani bu mitten eldiveni alabiliyorsunuz. Mesela aldım.
Metehan bir şey diyeceğim.
%10 şanslı.
Şu an aldım ve eğer aldığınız zaman şu en sağda başarım gelecek zaten.
%10 şans.
Şanslı hediye diye. Eğer o geldiği zaman ise şey yapmış oluyorsunuz zaten. Almış oluyorsunuz. <clears throat>
Metehan bir şey diyeceğim.
Gelmedi.
Yani lafın kısaca böyle bir arkadaşınız hediye atacak ve bu hediyelerden birkaç ihtimalle size o mitten eldiveni verecek, elimdeki eldiveni verecek.
Arkadaşlar size Robux karşılığında yapabilirim.
Yani böyle doğru eldiveni alabilirsiniz.
<laughs>
Metehan bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Heh.
O zaman mitten eldiveni ilk kim aldı?
Tabii ki de oyun yapımcısı. Oyun yapımcısı verdi diye düşünüyorum.
E, ama şöyle bir şey. Ama şöyle bir şey daha var. Oyun yapımcısı ilk kimlere verdi yani?
Bilmiyorum, orasını da bilmiyorum. Şimdi gençler gelelim Snowball'a. Snowball'ı nasıl alırsınız? Yani kartopunu nasıl alırsınız?
Mitten'den.
Aynen mitten alıyorsunuz.
Mitten.
Yani bunu almak için mitten almanız gerekiyor ama bunu kendiniz yapmalısınız. Yani başkasıyla yapmalısınız. Şimdi mitten eldivenini alıyorsunuz. Atıyorsunuz ve kendi hediyenizden gene birkaç ihtimalle Snowball eldivenini veriyor. Yani üzerinde tik olması lazım. Eğer çarpıysa onları almayın. Tikse alın. Gene bir ihtimalle size Snowball'ı verecek. Şimdi gelin o eldivenin özelliğini göstereyim.
Hemen.
Arkadaşlar bende kartopu var, şu an kullanıyorum.
Aynen.
Sersem ve çok yavaşlatıyor.
Arkadaşlar kartopunun özelliği şöyle. Bir tane taret koyuyor ve o taret kartopu atarak adamları yavaşlatıyor. Ama sadece bir kez koyabiliyorsunuz. Bakın. Böyle bir şey.
Evet arkadaşlar ben koydum.
Evet bakın yavaşlıyor görmüş olduğunuz gibi ama hasar vermiyor.
Bir tane adam sersemledi. Aa,
Sadece yavaşlatıyor ve bayağı da hızlı sıkıyor. Bu ne işe yarayabilir? Mesela arkadaşınızla bir görev yapıyorsunuz. Dikersiniz şuraya mesela tareti. Şöyle. Dikersiniz. Bu gelenlere ateş eder böyle yavaşlar. Siz de hemen gelirsiniz vurursunuz şöyle gider zaten. Şimdi gelelim Noel Baba eldivenine. Noel Baba eldiveni gençler şöyle, bu arada bunları hızlı alın. Yılbaşı bittiği zaman bunlar da gidecek. Şöyle bakın burada yeni gelen bir Noel etkinliği diye bir portal var. Buna giriyorsunuz. Şöyle. İstiyorsanız arkadaşlarınızla da girebilirsiniz. Gençler bu oyuna giriyoruz. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi Epic Noel puanları var. Bu 40'ta 40 olması lazım. Yani 40 tane bu oyunda maç kazanmanız gerekiyor. Bu oyunda nasıl maç kazanıyorsunuz? İki takım var. Bir mavi takım, bir kırmızı takım. Elinize böyle kartopu eldiveni var. Bunda rakip takımı yenmeniz gerekiyor. Şöyle bir kule var. Bu kulenin böyle en üstüne çıkıyorsunuz gençler. Şöyle. Üstüne çıkıyorsunuz ve burada en çok durup en çok bayrağı burada biriktiren kazanıyor. Bakın şöyle. Mesela ben burada duruyorum. Bayrak şu anda kırmızı ve yukarıda süre var. Bu süre azalıyor. Bu süre sıfıra indiği zaman size bir tane oyun kazandırtıyor ve bu oyunlardan eğer 40 tane kazanırsanız size eldiveni veriyor. Aynı zamanda her günlükte bir maç tamamladığınız zaman beşer beşer veriyor. Yani mesela pazartesi günü ben girdim, bir el kazandım, 5 tane veriyor.
ben
Salı günü verdi, kazandım 5 yani. Böyle her gün beşer beşer veriyor yani ama bir kez sadece. Sonra da normal birer birer kasıyorsunuz öyle. Bu biraz uzun sürebilir. O yüzden diğer mitten eldivenleri falan önceden almayı tercih ettiririm size. Hani
ama biraz zor.
aynen biraz zor. Şimdi gelelim biraz oyun oynamaya. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar videoya güzel bir like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Savaşma zamanı. Ay. Aha sizi öldürebilecek bir şey buldum.
Ve size günün sorusunu soralım gençler. Kış geldiği zaman ilk ne yaparsınız? Bunu yorumlara yazın.
Ceviz yerim.
Sobanın yanında yatarım.
Yani
Kestane yerim.
kestane ne alaka oğlum?
Evet, ben de. <chuckles>
O sobanın içinde böyle kestane yersin ya, çok güzel oluyor.
Ha,
Sıcak sıcak.
Geliyor.
Hoş köpek.
güzel olur. Ve hemen gelin size de şu Noel Baba eldiveni özelliğini göstereyim. Bu arada bu çok güzel. En favori eldivenlerimden bir tanesi.
Çok güzel ya. Benim de.
Ruah. Git. Git. Git.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu aldığınız zaman bu arada arkanıza şöyle bir sırt çantası geliyor.
Güçlen.
Her zıpladığınızda özelliğini değiştiriyor. Bakın. Mesela eldivendeki şey değişti. Nasıl desem böyle eşya değişti işte. 3 tane eşya alabiliyorsunuz. Bir tanesi şu, göstereyim hemen. Bir tanesi ya bir rahat bırak. Bir tanesi şöyle buzul donmuş bir peluş. Diğeri Bob peluşu. Ve diğeri de süt. Şimdi bunların özelliğine gelelim. İlk olarak şu kar peluşun özelliğine. Şimdi bunu E'ye basarak atıyorsunuz ve adamın üzerine dur yapıştı mesela. Buna daha fazla vuruyorsunuz ve biraz daha az yavaşlıyor. Derken yapamadım. Şöyle attım mesela. Bak üzerine yapıştı. Vuruyorum, daha fazla uçuracağım şimdi. Bakın daha fazla gidiyor. Normal vuruşum bakın şöyle. Ananı şimdi daha fazla gitti lan. Niye öyle oldu?
Yuppi.
He işte bu yavaşlatıyor ve daha hasar falan vermeye başlıyor yani.
Hediye düştü.
Hemen ikisine gelelim. Ya bir sal. Diğeri de şu. Hemen gösterelim. Bob peluşu zaten. Bu da şöyle E basarak şöyle bir tane Bob peluşu atıyor. Lan ne oldu? Şöyle Bob peluşu atıyor ve bu değdiği insanlara hasar veriyor.
Tamam.
Şöyle mesela atayım şuna bir tane. Attım, hasar yedi.
Hasan o nasıl alınıyor? O nasıl alınıyor?
Söyledim işte.
Hangisi?
Bakın böyle atıyor.
Dedi ya hani bir tane hop böyle de vurdu.
Diğeri de süt. Süt en güzeli bence. Süt de gençler şöyle süt atıyorsunuz ve alan hasarı veriyor.
Aa,
Alan hasarı verdiği kişiler de gördüğünüz gibi birkaç saniyeyle uyutuyor. Böyle. Şöyle mesela atayım. Mesela uyudu.
böyle vuruluyor.
Hemen gelip aynen gelip direkt vuracaksın yani.
Geber lan. Oo, oo, geber geber geber. Oha. Geber geber geber. Geber. Geber geber geber.
Böyle yani. Eğer anlamadığınız bir yer varsa yorumlara yazın. Ben tekrardan onları düzeltmeye çalışacağım.
Oo, oo, çıldırdım.
Şöyle biraz oyun oynayalım. Bu arada şöyle kötü bir özellik var.
Çıldırdım çıldırdım.
Mesela adam terse bastı ya. Siz mesela süt attınız, kendiniz uyuyorsunuz. Böyle kötü bir şey var.
Evet. Terste zaten öyle bir özellik var ama error'la vurursanız terse bir şey olmuyor yani. Onu ölüyor.
Aynen, o çok iyi.
Öyle.
Mesela ilk şu Bob peluşunu bir alayım.
Yürü git. Yürü git.
Şöyle adamların kafasına kafasına vurayım.
O altın eldiven tadını çok isteyenler var. Onları bir yedireyim.
Bu arada arkadaşlar İsmail'in, yani benim ekipten İsmail ve Talha'nın da YouTube kanalları var.
Geber geber geber.
Onu da videonun bitişine eklerim. Oradan da onlara abone olabilirsiniz.
Geber geber geber. Ücretsiz.
Aynen.
Bir sal be.
42 abone oldum. Hadi 8'de artalım. Gel buraya. Gelemezsin tabii ki.
Düş bayım aşağı İsmail. Düş bak, düşmedi. Düş lan. Heh tamam.
Hediye bırakıyorum sana.
Lan gelme ananı.
Geber Metan. Aa! Son an. Ha ha ha. Çok güzel bir şey aldım.
Allah lan ne oluyor? Dur şimdi ben sana gösteririm. Gel buraya gel, neredesin?
Hayır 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 hayır.
Al. Lan atamadım.
Ay.
Biri vurdu arkamdan ya.
Hiçbir şey olmadı za.
Biri vurdu arkamdan.
Arkamda.
Lan vur.
Aa!
Lan!
Üh.
Değiştirdim yanlışlıkla.
Geber.
Değiştirme değiştirme.
Geber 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 geber
Hayır.
geber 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 geber.
Lan git.
Aa!
Gel buraya gel. Gel buraya. Hadi uyu bayım. Uyusun da büyüsün. Ya bir sal be.
Boom.
Şuna bak ya.
Aa, biri bir şey yaptı. Aa.
Uyusun da büyüsün nini. Hayır hayır, yanlış şey aldım.
Ay.
Al sana.
O ne ya? Ay. Bir o saldırıyor, bir o saldırıyor.
Kaçamazsın, gel buraya. Ya öf.
Haha.
Heh iyi kırıldı. Al.
Hayır.
<laughs> Düşüreceğim ya, bu çok iyi ya. Ben bu Bob Pelişini çok seviyorum. Ananı. Hayır.
Yeter lan.
Hayır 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 hayır.
Yeter.
Düşme düşme. Hayır hayır, uyu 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 uyu. Uyu. Lan atamadım.
Ha, hayır.
Allah belanı, ne oluyor? Düş düş düş.
Düştü. Düştü.
Ya of.
İşte bu.
Ya şu Reaper gelmeseydi var ya.
Reaper'lı biraz sıkıntıydı, evet.
Arkadaşlar Santa eldivenini aldığınız zaman şöyle arkanıza aksesuar geliyor. Uyu bakayım. Aa bu uyucu değil, pardon. Heh. Değişti. Lan.
Hayır.
Düş lan. Düş.
Gel buraya.
Reaper'la şimdi sana vurmam Metan.
Hadi düş. Yeah.
Hayır.
<laughs> İşte bu. Lan. Demek ki öyle yapmak istiyorsun. Gel bakalım. <laughs> Lan. Gitmedi. Ay.
Hayır gitmedi. Git lan. Aha da gitti, kazandım. <laughs> Ya bu Bob peluşu çok iyi ya.
Olsa ben de kazanırım. Acıktı mı ya acıktı mı?
Ha ha ha. Geber.
Lan Allah arkadan geldi.
Hoppa. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ya öf, arkadan vurmayın be kardeşim. Kaç sürem kaldı? 10 saniye kaldı. Koş. Ya bir git ya, bir git.
Ha ha ha.
Kim?
Ha ha ha.
Ya bir tane gene rapperlı bir kız var. Uyu lan. Lan uyumadı.
Uyuyamadım.
Hayır hayır hayır.
Uyuyamadım.
Ölmeyeyim, hayır ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeyim ölmeyeyim ya.
Ha ha ha. Herkesi bulaştırdım. Koronavirüs. Sıkıntı yok. Ölmeyeceğim.
Öleceksin öleceksin. Hadi öl.
Ölmedim. Hayır.
<laughs>
Çok fazla kişi öldürmüştü. Bu arada bu eldivenle bir tane eldiven açılıyordu.
Hangisi?
Bu eldiven Reaper'la.
Evet açılıyor. 10 kill falan, 10 kill falan ne alırsan sana şeyi açıyor, silahsızlandırma.
Başarım o zaman enerji. Ya şu kıza gıcık oldum ya.
Silah kullandığım alanda var.
Ya abi ne oluyor?
Ya
Hiçbir şey göremiyorum.
haha. İsmail kaç. <laughs> İsmail'den kaç.
Ah!
Aa
Vay! İçinden geçiyor klonun. Hayır, klon içinden.
ne?
Ya şu Bob peluşu falan atıyorsun ya, klona işlemiyor. Arkamdan gelmiş.
Ha ha ha. Hayır.
Ha.
Hayır.
Ya hayır.
Oy.
Atamadı ki. Ha ha.
Atacağım atacağım. Ya atamıyorum, zıplama ya.
Ha ha ha. Ha
Zıplamasana süt gerekli. Hayır 3 saniye kalmış.
ha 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 ha. Kaçtım.
Hayır. Olamaz ya.
Kaçtım. Ha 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 ha.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım eğer geldik oğlum, video uzun oldu.
Hadi gelmeyelim gelmeyelim. Kaç oğlum 8 dakika oldu, ne uzunu?
O 15 dakika olmuş oğlum.
Nasıl la?
Evet. Her neyse reset çekeyim.
Neyse.
Şöyle bitirişi yapalım. Şöyle şu mitten eldivenin yanında. Yılbaşı. Heh. Evet gençler, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve Talhan'ın ve İsmail'in de kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Diyeceğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar bize abone olun. Tek isteğim bu.
İsmail, senin diyeceğin bir şey var mı?
Bir de izlenmemizi arttırın. İzlenmemizi arttırın.
Evet, izlemenizi attırmanmış. O zaman video bitsin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada hangi başka eldivenleri tanıtmamı istiyorsanız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.